Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız Onur Bey?
İyiyim. Çok iyiyim.
Misafirler geldi mi?
Geldi sevgilim. Hadi bakalım çocuklar. Herkes bizi bekliyor.
Hadi bakalım.
Hadi.
Düğün başladı mı baba?
Başladı oğlum. Kızım.
Nilüfer. Kan, hadi biz de inek misafirlere hoş geldin diyek.
Size tekrar ömür boyu mutluluklar dilerim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgilim. Gidelim mi düğünümüze?
Gidelim.
Çok güzel.
Ben de çok beğendim. Harika görünüyor.
Çok şıklar. Güzel. Harika.
Feride babaanne biliyor musun biz Lilliput'la dans edeceğiz.
Öyle mi? Ne güzel.
Gel bakayım buraya, nasıl dans edeceksin anlat bakayım bana. Hadi. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Seni yerim ben aşkım benim. İyi misiniz?
İyi
Çocuklar, herhangi bir şey istiyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Sıkıyor Feride. Baksana hala yok ortada.
Anne sen niye boşuna sıkıyorsun canını? Burak ne zaman nereye vaktinde geldi ki?
Ama bu gece herhangi bir gece değil Kerem. Biraz daha özen göstermesini beklemek hakkım değil mi?
Hakkın. Ama o da Burak. Bildiğimiz Burak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Biliyorum, garip bir düğün bu. Biz evliyiz. Ama güzel çocuklarımızla, ailelerimizle, siz yakın dostlarımızla unutulmaz bir gece yaşayalım. Bu da bizim düğün gecemiz olsun istedik. Hem biliyorsunuz yakında ailemize yeni bir birey daha katılıyor. Bir çocuğumuz daha oluyor. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Bu gece nikah olmayacak. Ama ben sizlerin huzurunda eşime, sevgilime, Şehrazat'a bir söz vermek istiyorum. Sevgilim, ailemizin ve mutluluğumuzun bir an bile bozulmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım ve hayatımızın sonuna kadar seni bütün kalbimle seveceğime söz veriyorum.
Ben de hayatımın sonuna kadar seni bütün kalbimle seveceğime söz veriyorum.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Sanki hiç gitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın. Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Sevgili seyirciler, bu gece, bu güzel gecede canlı yayında karşınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Şu an sürpriz bir düğünün içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi BinYapı Holding'in ortaklarından Onur Aksal ile Şehrazat, Mimar Şehrazat Evliyaoğlu'nun düğününde müthiş bir hava var. Efendim şu an Mehmet Ali Birand da burada. Mehmet Ali efendim, az önce haberlerde gördük sizi. Şu an buradasınız. Çok güzel bir atmosfer var burada. BinYapı Holding'in ortaklarından Onur Aksal ile Şehrazat Hanım'ın düğünündeyiz. Duygularınızı alalım.
Hava soğuk. Mutlaka üşüyeceğimizi biliyoruz ama Onur'un sayesinde çok iyi olacak. Özlem'le beraber büyük keyif almaya geldik.
Bu gece çok müthiş bir ambiyans var.
Çok açık.
Birçok ünlü sanatçımız da sahne alacak.
Çok, çok. Tabii tabii.
Harikulade bir gece.
Onları izlemeye geldim daha çok. <laughs>
Bildiğiniz gibi sürpriz nikah yapılmıştı geçtiğimiz günlerde. Sayın Onur Aksal'ın ve Şehrazat Evliyaoğlu'nun. Bugün de bu gece burada yapılacak düğün töreni çok yakın dostları ve ailesiyle çok birden ortaya çıktı. Ne diyorsunuz efendim? Sürpriz bir nikah oldu.
Ama çok ikimizin de çok sevdiği insan Onur. Biz olmazsak olmazdı.
Mutlu olmalarını diliyoruz. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Peki, çok teşekkürler efendim.
<laughs> En güzel şey. Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Çok mersi.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşım ne kadar güzel olmuş değil mi?
Gerçekten güzel. Yani benim arkadaşım yakışıklı değil mi?
Ya tamam, senin arkadaşın yakışıklı da benim arkadaşım masal prensesi gibi, baksana.
Sen daha güzelsin.
Ah Kerem.
<laughs>
Aşkım benim. Ay çok güzel ya. Teşekkür ederim.
Hmm.
Bésame, bésame mucho, como si fuera hasta las noches la última vez.
Aa, tanıtıma girdi. Tamam.
Bésame.